Merhabalar efendim, merhabalar efendim. Hemen şöyle draft'ı açayım önce. Draft'ı konuşalım birazcık. Tam şurada. Aynen böyle. Hoş geldiniz arkadaşlar. YouTube özel analiz videolarına başlıyorum ben de. Lig de başladı, biz de başlayalım. Taşınma işleri de halloldu. Bu arada hayırlı olsunlarınızı duyar gibiyim. Yayında da çok duyuyordum. Teşekkür ediyorum. Ayrıca videoyu başlamadan önce eğer desteklemek istiyorsanız beni, e, videoyu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu eder. Teşekkür ederim. Abone olmayı da unutmayın. Evet, draftta e, Caitlyn görüyoruz. Caitlyn'in karşısına Jhin ve Viego alıyorlar. Banları, banlar klasik banlar. Bu arada Diana, Lee Sin ve Xin Zhao üç tane ormancı banlı, iki tane orta koridor banlı. Onları e, ele alarak değerlendirelim. E, karşıya Jhin Viego geliyor dedik. Hemen Jhin'i gören e, Galatasaray Jarvan Karma alıyor. Gayet mantıklı. Yani şu an draftta ilk üç pickte bence Galatasaray önde. Çok da güzel draft yapmışlar zaten. Umut'tan blind bir Corki geliyor. iki tane mid lane banlayacaklardır. Sadece Syndra banlamışlar. Yanına bir de Gwen banlamışlar. Onlar da support alıp support banlamış Galatasaray yani. Focus yani Focus'u köfteye LeBlanc çekilmiş. Yanına da e, Gragas gelmiş. Orada zaten Nautilus yapacak bir şey yok. Başka pick kalmadı çünkü. Supportlar banlı falan filan. Gragas'a karşı da Ornn gelmiş.
Gerçi bence hani izleyicilerimiz sonuçlara istinaden Nasri Esports'a henüz gitmesi gereken ben e, oldu.
Bakalım neler olacak neler olacak bu maçta. E, Viego Red'den başlıyor. Jarvan Blue'dan başlıyor. O Red'den değil, Kuş'tan başlamış.
Değil çünkü e, dünyanın dört bir yanında görüyoruz.
İlk defa görüyorum bunu. Çok sık takip etmediğimden de olabilir.
Evet. Yapmak isteyecektir her iki ekip de ilk haftayı.
Normal bir şey olabilir.
Şimdi yaşanması gerekeni söyleyeyim en azından orta koridorda ve Köfte deneyim avantajını da iyi bir şekilde kullanıp koridorda üstünlüğü ele geçirdi.
LeBlanc Corki'ye karşı neden beğenmiyorum ben? Ya LeBlanc biraz daha çok fazla resource isteyen bir şampiyon. Late game'de yani üç kill'iniz üç sıfır falan oynamıyorsanız çok da büyük efektif olamıyorsun.
Şimdi metada tutuştur orta koridor genelde yani çok fazla görmüyoruz.
Tabii ki de işte adam çıkarabiliyorsun, yok edebiliyorsun ama karşıda kesebileceği sadece Jhin ve Corki var.
Belli başlı eşleşmelerde izliyoruz sadece.
Ona ulaşar, ulaşırken Nautilus bir hook atsa, Ornn bir stun atsa yolda ölecek zaten.
Ee, orta koridoru güvenli kabullenmek isteyen, yani güvenli oynamak isteyen Corki'ye karşı hiper agresif bir LeBlanc izleyeceğiz.
Ama mesela sallıyorum bir Viktor'un olsa hem lane'de LeBlanc kadar dövebiliyorsun hem de hayvan gibi scale oluyorsun.
Ve LeBlanc şey de değildir, yani Akali gibi de değil aslında.
Jhin'in üstüne bir tane R bıraksa Viktor zaten Jhin fight'ta olmayacak gibi düşünüyorum ben.
İlkinde hasar çok olmasına rağmen L B ilk seviyelerden itibaren kafaya oynar. O yüzden Köfte'nin ya bu eşleşmeyi nasıl oynadığı, o tutuştur avantajını nasıl değerlendirdiği çok önemli.
LeBlanc da güzel, kötü demiyorum ama Viktor hiç tercih edilmemesi beni şaşırtıyor. Özellikle Corki'ye karşı free lane, free scale.
Olur da Umut buradan eşit seviye, yani eşit deneyim, eşit minyonla falan ayrılırsa bu koridordan bir yerden sonra L B şeye yaklaşamayacak.
Yani şampiyonun skill'leri upgrade'leniyor bir kere scale oldukça. Daha ne olsun ki? Yanında bir de Ornn diyecektim. Ornn karşıda tabii ki.
Ve takımların genelde açık bırakmamaya çalıştı.
Şöyle bir bakalım. Bot lane dedik. Ee, Karma Caitlyn istediği gibi yönetecek bot lane'i.
Açık bulduklarında anında aldıkları bir ikili. E, nedir kerameti bu ikilinin?
O yüzden Jarvan iki crab bile yapabilir.
Scarlet
Viego'nun nereden başladıklarını biliyorlar mı bilmiyorum.
Koridor siz nasıl isterseniz o rakibi tüm koridoru ittirip rakibi dürtüp bir alamet açabiliyorsunuz.
Ee, bot crab'i secure'luyorlar bu hareketle. Güzel bir ward gelmiş P B D'den ama o Zergsting onu gördü.
Çünkü
Gittiğini de görmüştü zaten.
alt koridordan alıp üst koridora düzeltiyorum yaptığı ziyaretlerle hem skorları hanesine yazdırdı hem de e, tabiri senin söylediğin
Avladı. Jarvan full clear yaptı. Viego base atmadan full clear yapıp lan.
Ormancının alamet bir ikili olarak. Yani isterseniz barikat göstermişsiniz.
Ha, bot crab'e giderken pozisyon değiştiriyor. Sonra goleme gidiyor.
tekrar senin iki tane koridora düzeltiyorum etti.
Sonra ne yapacak?
Öte yandan Typhoons oyunun genelinde e, e, oyunculardan bir tanesi.
Sonra bir top gank deniyor da gereksiz top crab'i alacak galiba.
Yani dün e, dışarı çıktı ondan.
Evet, alacak.
Scar
Çaldırdı Baron ama onun dışında çok temiz bir Lee Sin performansı izledik ondan.
Çok bir aksiyon yok. Umut'un W'sunu force'luyor köfte burada.
Scarlet Elinsap yedi bir on iki oynuyor.
Ee, bir tane pink ward temizlendi.
Todan zaten yani her maça
Sakin bir maç geçiyor.
Ya vadide Mojito'nun zirvesiydi.
Crazy. Herkes farm yapıyor ya. Şu an eşit gibi.
Ee, oradan daha yukarı çıkabilir mi sorusunu kendime sordum.
Yani e, şu an Galatasaray'ın tek avantajı Karma ile Caitlyn'in lane'i domine edebilmesi.
Çok emin değildim ama bu başlangıç bana
Hı hı.
Onun dışında her şey eşit gidiyor.
Aslında Mojito'nun daha gideceği çok Galatasaray oturmuş bir ekip ve ormancının aslında günü büyük adaylarının yok.
Mid lane'de güzel bir freeze geldi. Bu freeze geldiğinde Karma'nın direkt yapışması lazım mid lane'e bence.
Hadi Semih şu dövmeden
Yalnız e,
Özellikle Caitlyn gibi,
bahsedelim istiyorsan Scarlett.
bir dakika, ona
Caitlyn Karma gibi
Ne yaptın?
ona gel baskıyla birlikte ve görüyoruz minyonda köfte üstün ve ışınlanı olmamasına rağmen az önce koridoru öyle bir yerde bıraktı ve Umut'u üste dönmeye zorladı ki kendisi ışından kullanmadan yavaşça kendisine doğru ittiren bir koridora geri geldi ve şimdi Umut'a da zincirleri tutturmayı başardı.
rahat bir lane varken. Yani Karma'nın şu an buralarda olması lazım. Bu bence bir de köftenin sorumluluğu. Yani lane'in freeze'li aksiyon dönebilir ya da bozmaya gelebilirler gibisinden konuşup ama işte Karma botta kalıp aynı zamanda hani botu da ezmek isteyecek bir şampiyon. Burada köfte daha önce altı oluyor freezelediği için.
Tutuştur geliyor ama yemlenebilir köfte.
Flash W burada W'suna refleks göstermesin diye güzel bir hareket.
Koridora geri geldi ve şimdi Umut'a da zincirleri tutturmayı başardı. Tutuştur da geliyor ama yemlenebilir köfte.
Flash W.
Ya yemlendi ama burada ilk
Burada erken dönüyor bence W'ye.
Zincirleri tutturmayı başardı. Tutuştur da geliyor ama yemlenebilir köfte.
Bakalım şurada W kullanıyor. Git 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 daha gidebilir.
Ya yemlendi ama burada ilk kanı en azından almayı başardı.
Biraz panik olmuş galiba. Biraz daha gidebilir. Eğer Tayfun kovalarsa en azından geri dönerdi.
Köfte burada kendisi de düşecek. Scarlett.
Ya bence almayı başardı ama ilk eşya yüz canla kaçacağına düşsün.
Ya da aşağı doğru kaçardı. Dediğimiz gibi Galatasaray'ın bot lane'i kazanıyor. Çok rahat Drake alıyorlar.
Yalnız şey kullanamadı.
Mid'de avantajları var. Draft'ta şu an çok üstün gözüküyorlar.
LeBlanc zincirden dışarı çıktı.
Bakalım Dark Passage'ın cevabı ne olacak buna?
Ee, o yüzden
Alameti burada ne kadar zorlamak ister her iki tarafta.
Galatasaray e, kullanmak istiyor avantajını. Şu an onlar da draft avantajının farkında.
Ee, o açıkçası soru işareti. Gerçi şu anda destekleri de buraya olmayacaktır ve hocanın çağrısı varken de o Alper'le yaptığımız sohbetlerde o mesafelerin kısaltılmak için sıçraların atıldığını, ileri doğru koşulduğunu da konuştuk ama burada bakalım bu arada Umut ile beraber Umut'un içeri girmesi ultiyi kullanmak zorunda kalabilir hale geldi onun için ama ısrarla yaklaştığında bu hamlesiyle beraber Umut'un içeri girmesi birazcık tehlikeli bir hale geldi onun için ama ısrarla yaklaşıyor oraya.
Bunu hayvan gibi kullanmak istiyorlar. Ama paket var tabii ki buna karşılık olarak. E, pakete çözüm olarak paketi dürtebilirsiniz. İçeri atamaz en azından. Köfte de onu deniyor zaten. Biraz dürtüyorlar. Caitlyn de ulti attı bu arada, görmediniz ama ben canlıda izlemiştim. Bu çalmaya çalışıyor D P. İyi deneme.
Ya şimdi güzel bir patlayan fıçı almayı başaran burada Galatasaray oldu alameti.
Çok güzel ulti bu arada Crazy'den. Ee, bu Mojito biraz garip bir ulti denemiş ama denemiş.
Alametin gözü aslında Umut'u darlama operasyonunun ödülünü alamet
Büyük bir kayıp mı? Bakayım, herkesin flash'ı var. Büyük bir kayıp değil aslında.
derken e, Caitlyn Ejder tarafından yürüdü. Ultisini Umut üzerinde kullandı ve yani Galatasaray'ın bu dakikada alameti Corki paketine rağmen hakikaten e, bir yani elle tutulur bir avantaj
Garip bir şekilde mid lane'de C S'te geriye düştü köfte. Pek takip edemedik olayı ama. Yani roam atmayı mı denedi yoksa başka şeyler mi oldu?
Galatasaray'ın eski dizisindeki rolünü tabii orada ama dakikaları ve burada baktığımızda e,
Freeze'i bozulduktan sonra mı patladı bilmiyorum ama Corki'nin LeBlanc'tan daha iyi farm yaptığını hepimiz biliyoruz zaten artık.
ortaya. E, alt koridorda Holy, Holy Phoenix ve e, Farfetch'ten zaten sürekli olarak bahsediliyor.
Ve bu yüzden de Viktor mesela hani daha iyi pushlayabiliyor
Ne kadar e, uzun süredir birlikte kullanıyor.
gibi. Oraya bir W gelir LeBlanc'tan.
ikiye ikide onları yani.
Yani LeBlanc'ı kötü demiyorum köftenin ama dediğim gibi hani Viktor daha iyi olabilir sanki.
Zerg Sting zaten çok pek güç heriftir konusu yine kameralarımızda üst koridora milyonluk bir fark attığını görüyoruz.
Sanki sanki bu dakikalarda hiç aksiyon yok.
Yani e, eskiden yoktu aslında.
Şimdi Drake çıkacak tabi. E, D P bence salmalı bu Drake'i.
Dengelendiği zaman Tanrıçanın gözyaşı ikisi de hani tank şampiyonlar.
Aldıktan sonra e, oyuna dahil olabilirler artık. Çünkü early game çok zayıf.
Belki çok fazla aşırı fazla mana kullanmıyorlar ama Gragas'ın orada karşı şöyle bir avantajı var.
Corki'nin bir tane Muramana'yı bitirmesi lazım ki iş yapabilsin.
Can yenileyebiliyor.
Itemsız hiçbir iş yaramıyor Corki.
Gragas beş e, minyon farkı ufak ufak büyüyor, kendini gösteriyor.
Drake'e yönelmiyor Galatasaray. Önce Herald'ı açacaklar.
Şimdi bakalım alt koridora bir alamet açılıyor sanırım.
Bot Tower'ın canı az. Ee, oo, çok güzel bir hook geldi bu
P B D'den
Büyüyor, kendini gösteriyor.
arada P V D'den.
Şimdi bakalım e, minyon farkı ufak ufak büyüyor, kendini gösteriyor.
Yani aslında Focus'un bu hook yemesi hata. Yani şu minyonların öleceğini bilmesi lazım.
Şimdi bakalım alt koridora bir alamet açılıyor sanırım.
Burada Skort çok güzel kesmiş minyonları.
P B D'den burada bir hamle geldi.
Body blow falan da engelliyor.
Son perde de açılıyor. Fokus'un başı dertte ama hasar yetmeyecek gibi gözüküyor.
Kesiyorlarmış neredeyse. Vallahi güzel oynamışlar burayı.
P B D de burayı ne yazık ki takip edemeyecek kendi adına çünkü arka Taraftan destek de geliyor.
İyi.
LeBlanc'ın oraya geldiğinin haberini tahminen Umut vermiştir tabii ki.
Bir tane Summoner Spell alabilirdiler, e, alabildiler. O kadar aslında.
Daha önemli.
Çok da büyük şeyler yapamadılar.
Üst avantajı çıkma üstünlükten kaptırmak istedikleri ilkini Galatasaray al, e, bunu rakibe vermemek adına oyunun ikinci ejderi ilkini Galatasaray almıştı.
Ama güzel denemeler, güzel playler. Bakalım Drake'i secure'layacak mı bu hareket? Oo. Yani Zergsting burada biraz trollemiş. Neden trollemiş?
Dark Passage'a doğru
Ya o da farkındadır eminim bu arada. Onur akıllı bir çocuk. Seviyorum da kendisini. Yani Nautilus'u görmediğinde bu kadar öne adım atmaması gerektiğini bilmesi lazım. Ama hani Drake'in öbür tarafında olduğunu da düşünebilir Nautilus'un. O yüzden bir şey diyemiyorum ama yapmaması gereken bir face check. Önce Mojito falan E atmalı ya da ne bileyim kendisi Q atmalı ya da köfte bir inmeli. Bir bakmalılar önce.
gidebilir. Bu arada P B D müthiş yakaladı. Zergsting'in buradan çıkışı olmadığı gibi bu ejderi durdurma adına da bir umudu kalmadı.
Acele etmişler burada.
Zerg'in üstünlükleri devam ediyor. Bir yandan
Orada yaşanan pozisyon tekrarı. Burada tabii Crazy ya işte e, bu birazcık
Burada ne olmuş? Wave'i temizlemiş. Açlık yapan bir Crazy var burada.
Evet,
açgözlülüğe giren bir
Da
evet.
nokta artık.
kesmesi zor ya.
Burada barikatı alabilmek için ve tahribat rününü aktifleştirebilmek için o burada patlayan kötü atmış.
Değil mi? Ulti. No no no. Flash'ı var daha ya. Oh, kötü bir ulti. Oh, flash'ı gitti. Kesti mi?
Patlayan fıçıyı şeyle zamanlayamamış.
Kesemez ya. Kalmadı. Manası da kalmadı. Bir şey de kalmadı.
Ya çok basit bir pencere var ama vakit burada bu şekilde ortada kalabiliyorsunuz.
Bot tower bahsettiğimiz gibi. Ee, bir tane Drake'i vermesi çok kötü oldu Galatasaray'ın.
Yalnız bundan sadece yedi dakika önce sana bir soru sormuştum Scarlett.
Onları çok yavaşlattı.
Ya bu Caitlyn'le Karma'da ne var ya? Niye alınıyor demiştim.
Ekstradan bir de kill verdiler. Yani early game'de bu kadar güçlü bir draftla e, kuleyi yine güzel aldılar.
Sen demiştin ki kuleyi çok rahat darlayabiliyorlar. Evet. E, kuleyi darlamak bir yana dursun, kuleyi aldılar.
Dakika on dörtte aldılar ama yani Drake'i vermemeleri gerekiyordu.
Evet, on dört dakika geçtikten sonra geldi.
Çünkü bakıyorum LeBlanc hayvan gibi güçlü. Caitlyn Karma inanılmaz güçlü. Şeye oranla tabii ki. Karşıdaki picklere oranla. Jarvan daha aktif Viego'dan. Gragas on sorgulanabilir, bilmiyorum.
Tayfun.
Early game'de daha güçlü yani.
Koray şimdi sıçrasını kaybetti.
Bakalım bu dakikalarda artık geçmeye çalışıyor.
Bakalım ikinci alamet alınırken takımlar nasıl hamle yapacak?
D P derken bir de paket aldılar. Ve Muramanası bitmiş Corki'nin.
Corki'nin elinde yine paket var.
Ee, köfte Corki'yi dürtmeye, dürtmeye çalışıyor ama Hex Drinker'ı var.
İlkini fazla rahat almıştı yani. Pakete rağmen çok kolay almıştı Galatasaray.
Sihir içeni var. Bakalım.
Ama
Çok
D P
ilkindeki kadar çok dürtemediler.
önemli bir Herald değil ama
Onu belirtmek lazım Scarlett.
Evet.
Ve şimdi Umut ters taraftan yaklaşıyor. iki bin cana kadar geldi.
maksat fight olsun.
P B D'nin çıpası tutmadı. Ocağın çağrısı da gelecek. Alamet herkesin yaklaşıyor. iki bin cana kadar geldi.
Paketle Caitlyn trap'ine girmeseymiş orada.
P B D'nin çıpası tutmadı. Ocağın çağrısı da gelecek.
Gayet güzel fight başlatılmış bu arada. Paket erken gelmiş ya paket biraz.
Alamet herkesin ortasında hayatta kalmaya devam ediyor ama Mojito burada düşecek. Mojito'nun düşmesi alametin alınamaması anlamına geliyor Galatasaray adına ve Tayfun bu kargaşada alametin gözünü de kaptı.
Bekleyebilirmiş. Nautilus'u bekleseymiş, başkalarını bekleseymiş falan filan. Biraz acele etmiş.
Umut neden duvarın üzerine sıçramadı bilmiyorum.
Herald'ı aldılar, birebir takas bu arada.
Valkyrie'yi kullandıktan sonra, paketi kullandıktan sonra Valkyrie sıçra
Sonrasında ne yapılacağı önemli. E, mid tower verirse D P bir tık daha kötü olmuş.
Bizim yok. Skorda dur.
Bir tane de kill verdiler şurada, Luana
Güzel engel
alınacak.
yakalanmış. Evet, mid tower vermek her zaman daha kötü ya.
da gelecek üst koridorda Scarlett. Ve burada kafayı
Bakmıyordu oraya.
Ama şu an şöyle bir durum da var arkadaşlar.
atıyor. Evet, bakmadı bile.
Mid tower her zaman en değerlisi.
Bir yandan minyonları da tabii köfteye bırakmak istiyorlardır diye tahmin ediyorum.
O bunu biliyoruz zaten. Çünkü sağ taraflara, sol taraflara daha derinlere gidebiliyorsun o sayede.
Alametten fena olmayan bir verim aldı Dark Passage ki alamete daha fazla hasar da onlar
Daha derine de totem
Evet.
vermemişti.
bırakabiliyorsun orta koridorda.
Tekrardan pozisyona bakalım.
O da önemli.
Aa, şeye galiba basmış.
Siz bu özeti izlerken ben de şeyden bahsedeyim. Eğer late game'de e, güçlenen bir takımsanız her zaman birebir takas sizin için daha iyidir abi.
Ee, Caitlyn'in sağ tarafa koyduğu kapanlara mı bas-, basmış acaba? Umut'a tekrardan bakıyorum.
Her zaman, her zaman, her zaman, her zaman.
Evet, kapana oturuyor, sabitleniyor.
D P de bu esnada yukarıdaki tower'ı aldı.
Sıçratacak böyle bir penceresi pek kalmıyor diyebiliriz.
E, Galatasaray ortadaki tower'ı alırken onların işine gelir yani.
Uzaktan uzaktan e, Jhin de hasar alameti kaptırıyor
Öte yan bir oyuncu yok.
Ornn demek eşittir scale demek bu arada.
Ee, takımlar değil.
Ornn'un olduğu her takım daha iyi scale oluyor diyebilir miyiz?
Sonra şöyle şekil Caitlyn benzer durumda.
Diyebiliriz tahminimce ya. Hayvan gibi upgrade veriyor late game'de.
Çok arka. Umut yine aynı şekilde ultisiyle çok uzaklardan hasar verdi.
Evet, bir Drake fight'ı. Drake'den önce bakalım neler yapıyorlar.
Zorunluluğu yok hasar verme.
Fight'ı izleriz yine.
Skor var.
Ee, Drake'den önce neler yaptığı önemli insanların.
Bir tane orta koridor şampiyonu var LeBlanc.
Ee, bot lane'i pushlayan bir köfte var. Mid lane'i pushlayan bir Dark Passage var.
Ve yine benzer durumda bir Caitlyn var. Ama Dark Passage'ın şampiyonları güçlendikten sonra e, rakipleriyle aynı ekranda bulunmak gibi zorunluluğu yok hasar vermek.
Caitlyn varken bunu yapmaları karşıda çok büyük avantaj. Ee, Galatasaray'ın bu push'u vermesi bence kötü. Caitlyn'in çoktan pushlayıp girmiş olup trapleri dizmiş olması gerekiyordu benim düşüncem.
Skor çok arkalarda bekleyip ultisiyle e, bayağı büyük verim sağlayabilir.
Ee, Ornn çok güzel pozisyon koruyor şu an Luan'a. Galatasaray şu an fight'ı daha iyi kovalıyor. Daha iyi iletişim belli yani.
Umut yine aynı şekilde ultisiyle çok uzaklardan hasar vermeye başlayacak ve yine bir takım savaşı başlıyor.
Pardon, Dark Passage. Çok güzel girmiş buraya.
Ve Zergsting burada bir kez daha skor veriyor rakibine.
Zergsting'in flash'ı yok. Çok önde kaldı. Avladılar. Drake'i secure'ladı bu harekette. Şimdi Ornn'un top'a koşması lazım.
Ee, bir nebze
Bugün oyun oynuyor aslında.
Çocukların Drake'i alması lazım ama Ornn'un top'a koştuğunu bilen ee, Galatasaray buna engel olmaya çalışacak galiba.
Sanki Leona gibi tank bir destekmiş gibi pozisyon alıyor bazı yerlerde. Ama yakalandığı zaman da hakikaten kendini koruyamıyor.
ve tek bir destek skoru çok fark yarattığını görmeyiz derken Galatasaray kaptırmamak için ejderi içeri girdi.
Çalmayı deneyecekler. Garip. Yani ne gerek var? Ne gerek var? Scale olan takım zaten.
Mojito sıçra attığı noktada düşecek Köfte.
Şurada iki tane kill veriyorsun. Biri de shutdown galiba.
Hayali zincir kurtarır mı onu?
Ölürse shutdown kime gitti?
Hiç ihtimal dahilinde değil.
Oh, Viego'ya gitti.
Arka arkaya skorlar.
Çok trollemiş ya Galatasaray.
Ya sadece ejderi kaptırsanız belki çok kötü bir haber değil ama bir tane daha
Rahatsız etti beni. Ya bireysel olarak iyiler. Uf,
Oo, çok iyi zincir.
verecekler bu arada.
Tayfun'dan burada güzel bir play.
Tayfun çaldığı LeBlanc'la beraber hayali zincirini kullanıyor.
Bireysel olarak iyiler. Kesinlikle bayılıyorum ama izlerken de keyif alıyorum.
Tayfun şova devam etti.
Bu oyun trollemişler ya.
Geldi burada P
Oynuyorlar.
Dümdüz.
ve P B D'yi yakaladı.
Aa, burada Gragas T P atıyor bu arada buradaki aksiyondan sonra.
Dark Tayfun Legends.
Ee, önce bunu arkadaşı kesiyor, sonra şeyi kesiyor.
Burada götürüyor P B D ve koşu yoluna atılan bir vücut darbesi.
Dediğim gibi yani kill'lerin çok da büyük önemi yok.
Dark Passage adına ne kadar iyi başladıysa pozisyon bir o kadar
Eşit dağıldıkça yani iki ora iki ora aldıkça Dark Passage'in içine gelir.
Gerçek yani
düştü.
Hayvan gibi scale oluyor çünkü.
Jarvan içeri girdi kullandıktan sonra bir ışınlanı
Bu özeti geçiyorum. Özet fight yani.
Çokunu al ama Galatasaray e, anlık
<clears throat> Başka neler oluyor?
zaten o
Baron etrafında Vision alıyor Galatasaray.
daha fazla güçlendiğini gördük.
Şu an mesela hiç Vision yok şeyin, Dark Passage'in, görüyor musunuz?
Dünya ejderini almayı başardılar. Sonrasında verdikleri skorlarda olmasa rüya gibi bir senaryo olabilirdi.
Galatasaray almış Vision'ı. Ee, D P izleyin sadece.
Ama Galatasaray tarafında e, dünkü keskinlik özellikle birazcık daha geride e, anlık telaşlara bırakmış gibi gözüküyor.
Nautilus alıyor yanına Viego'yu. Birlikte açılıyorlar. Mesela hiçbir tehdit yok şu an üstlerinde.
Çünkü yani bir dünya ejderi verecek.
Çünkü yan yanalar. Sadece Corki yukarıda, onun da ışınlanı var falan filan.
yani bırakmak istemediler o
Ornn bile gelmiş bu T P'yi almaya.
Onun yerine beş skor verdiler.
ejderi.
Daha
Evet, abi işte ben ben hep ben konuda çok takıntılı olduğumda biliyorsun abi ejderi ya pozisyonu müsait değil, kaldırsın ya ejderi.
Pardon, bu wardları temizlemeye. Bunlar çok büyük avantajlar. Çok büyük yardım sağlıyor takıma. Şimdi bota gidecek birisi. Bottaki farm'a yetişirlerse hiçbir problem yok yani. Gayet iyi yapmışlar burayı.
Canım ben kıymetliyim yani.
Ve dakikalara
Ki yetişecek. Corki yetişecek. Corki'ye salıyorlar bütün farmları. Zaten on, on üç, on dörtten sonra daha fazla gold kasmasına
Dark Passage'ın daha fazla işine yarayacağını söyleyebiliriz herhalde.
Aynen öyle.
gerek yok gerçekten de. İki item alması yetiyor.
Şampiyonlar da çok e, Galatasaray'ı çok fena bir şekilde dar da dar lehine.
Evet, farm'a devam. Bakın, bakın paketi nasıl kullanacaklar. Drake'e paketi sakladı mı acaba Umut? Onu merak ediyorum. Umut iki item olmuş. Ee, LeBlanc fed ama şu an hiç gücünü hissedemiyoruz.
O yüzden yani ilerleyen takım savaşlarında
Ne, demek istediğimi anladınız mı? Neden Viktor daha iyi olur? Benim düşüncem tabii ki. Yani bu maçta da birebir aynısını gördük tabii de.
Tamamlanmış durumda, fazladan bir baş tacı hazır. Crazy'nin ellerinde. Yine nişancı rolünde de e, botlar harici.
Garip yani ligde Viktor tercih edilmemesi. Anlamıyorlar işte.
Fark taşır diyebileceğimiz bir oyuncu yok.
Arcane'i çıkarttılar. Arcane şampiyonları güçlü. Oynayın. Jinx, Viktor, Jayce.
e, Caitlyn
Oyna baba. Bir tek Vi güçlü değil.
altı yüz altın sahip.
<laughs> Korkunç bir dizayn.
E, Tayfun iki eşya tamamladı.
Yani güçlü olamıyor o dizaynla Vi.
Tayfun'un elinde iki tam eşya var şu anda. E, Jarvan ulaştı mı emin değilim. Jarvan'ın elinde de çok kıymetli bir kronometre var aslında.
Burada yine mid push için iki takım da ortalarda birikmiş.
Yani eşyalara bakabiliriz.
Corki'nin dürtmesi lazım burada.
Ne durumdalar?
Belki de evet eşyaları belki kronometre
LeBlanc da aynı görevi üstlenmeli ama LeBlanc mesela dürtmeye girdiğinde Nautilus hook'u yiyebiliyor böyle.
Ne bileyim, zor yani şu an LeBlanc oynamak.
En fazla parçalanan ormancı. Çünkü çoğu zaman çıkışı olmayan dönülmez akşamın ufkundan sesleniyor.
Evet.
Umut canavar gibi dürtüyor.
Dolayısıyla burada bakalım nasıl kullanacak ve üçüncü ejder çıktı.
<laughs> Gragas biraz fed ya.
Bir önceki ejderde çok gerekmiyorken savaş çıkartan Galatasaray'ın burada da bir şeyler isteyeceğini öngörmek çok zor
<clears throat> Bak şeye güzel vuruyor bence. Evet, köfte de dürtmeye çalışıyor ama ultisini harcadı mesela.
Yalnız Umut
değil ama işte
Ultisini gören D P hemen Drake'e
Corki'nin
dürtmeye başladı.
başlıyor. Üçüncü Drake bu, önemli Drake.
parladığı noktalar bunlar ve paketini kullanabilecek pencere görmek çok zor değil ama işte gerekmiyorken savaş çıkartan Galatasaray ve çıkışı olmayan
Ya mesela paket kullanımını biraz daha geliştirebilir ya Corki oyuncuları bizim ligde. Mesela şuradayken takıma demeli ki Drake'e başlayın abi.
Evet.
Mouse'la göstereyim. Şuradan şuraya paketle ya da şuradan şuraya paketle kaymalı, Drake'i secure'lamalı. İçlerine atlamayacaksa.
dönülmez akşamın ufkundan siklerde çok geri Corki'nin
Bu da bir taktik, bu da bir teknik.
Dürtmeye başladı.
parladığı noktalar bunlar ve paketini kullanabilecek bir pencere bulabilir.
<clears throat> LeBlanc'ın ultisi yok, hemen başlıyorlar.
Bu arada Ejder'e gittiler ve Ejder'i almayı başardı. Tayfun'dan yine hata ve paketini kullanabilecek bir pencere bulabilir.
Şöyle baştan bir izleyelim.
Bu arada Ejder'e gittiler. Ejder'i almayı başardı.
Gragas ulti denemiş.
Tayfun'dan yine hata yok.
Ee, içeri giren Mojito direkt eriyor.
Mojito kronometreyi kullanamadan düşüyor Afet'in içerisinde.
Mojito çok geri. Direkt paramparça ediyorlar.
Afet birazcık baraj kurdu Galatasaray oyuncularının önüne ama Galatasaray oyuncuları bir bir erimeye devam ediyor.
Jhin'den garip bir ulti ama biraz daha açabilirmiş kenara doğru.
P B D düşecek mi?
Daha çok karmaya doğru açtı.
Son tutuştur tıkına düşüyor belki ama bu gayet de kabul edilebilir bir kayıp.
Yani Viego bilmiyorum ya. Şu an sanki hiç fight kazanma şansı, gold eşit, eşit ama hani draft'tan dolayı fight kazanma şansı yok gibi gözüküyor.
Önemli iki skor almayı başarmışlar yalnız Köfte. Buraları topar gayet de kabul edilebilir bir kayıp.
Bu arada köfte çok güzel oynuyor. Şöyle göstereyim arkada.
Önemli iki skor almayı başarmışlar yalnız Köfte.
LeBlanc böyle oynanır zaten.
Buraları toparlayabilecek mi acaba?
Arkada güzel flank diyor Skort'u.
Skort'un canı çok az.
E, Focus'ta flash atıp kesiyor.
Rüzgarın hiddetini kullandı. Fokus'u burada alabilecek mi? Hayır, Fokus hayatta.
O yetmedi.
Burada bu arada Luana yanlışlıkla çok iyi zıplatıyor.
Fokus taşıyor mu burayı acaba? Umut hayatta ama o da Köfteyi alabiliyor mu?
Yani
Bakma ama Fokus'u da verelim.
Böyle bir fight. Drake alanın işine geliyor tabii ki. Dediğim gibi kill trade'i de her zaman scale olan takımın işine gelir.
tamamlayacak bir noktaya o hasarı bırakabilse, birer ikişer reset daha alabilse zaten savaşı tamamlayacak.
Catch yapmak istiyorlar. Bir tane catch denemişler. Bakalım. Orna. Orna şöyle bir ulti gelmiş. Biraz
Yalnız Luana
Luana'nın bu arada hücumun ortasında yakaladı onu Gragas.
uzun sürecek ölmesi ama öldü.
Ultiyi de ikinci kez kullanamayacak.
Öldü. Geri çıkması lazım D P'nin. Baron denenebilir.
Takip edemeyecek kadar uzaktayken bir hamle ağlamanın yanı sıra önemli bir hamle yapıyor.
Bir fight daha denenebilir. Bir şeyler olmuş. Ha, Jarvan girmiş yandan da hiçbir şey yapamamış.
Mojito takım arkadaşları takip edemeyecek kadar uzaktayken bir hamle denedi.
Tamam.
O hamle başarıyla sonuçlanmasa da sayı almıyor Galatasaray tarafında.
Skort'un e, flashsız aldığı pozisyon çok önemli şu an.
Ve rakipleri de şöyle bir baron önüne gelsenize konuşacak bir şeyimiz var dercesine bir e, rota çiziyorlar kendilerine.
Jarvan ultisine karşı hiçbir şey yapamaz çünkü flashsız. E, Jarvan pick'inin de avantajı böyle bir şey işte. Bakalım nasıl pozisyonlar alacak.
Yalnız oraya gelen görüş zinetiyle beraber bu denemenin farkındalar.
T P geldi. Paket yok. E, bir sürü trap dizilmiş. Mojito evet engage başlatacaklar belli.
Mojito güzel bir noktada. Mojito kimyasal sisin içerisinde bekliyor.
E, Skort bayağı geride duruyor. Akıllıca.
Arkadan bir combo deneyecek. Oradaki kontrol totemi görülmemesini garantiliyor Mojito'nun şu anda.
Bakalım nasıl bir engage gelecek Mojito'dan.
Ormancı içeride yok Mojito ama savaşı başlatacak.
Yani Jhin'in flash'ı olmadığını bilmiyorlar mı?
Umut'un üzerine doğru gitmeye çalışıyor Afet şu anda.
Ne yapıyor abi?
Ormancı içeride yok Mojito ama savaşı başlatacak. Umut'un üzerine doğru gitmeye çalışıyor.
Jhin'e bence ulti atmalı.
Afet'e geldi.
Jhin'in flash'ı yok. Uuu, Galatasaray çok trollemiş ya.
Umut'tan güzel bir sıçra geliyor.
Mojito düşebilir.
Burada P B D'yi aldılar ama Mojito'nun da başı dertte.
Hiçbir şeye hakim değiller oynarken.
Mojito burada Tayfun'a düşmenin yanı sıra bir de resetleniyor oraya.
Tayfun orada Jarvan'a dönüşüyor. Güzel de bir T P geldi. Oyna oğlum Tayfun.
Takip edebilecekler. Buraya kadar dedi. Jhin'e gitti burada skor. Skor burada skor almayı başarıyor.
Tamam, bu Baron ya sanki.
Kelimeyi yapmadım, özür dilerim. Şimdi Tayfun bir kez daha üzerine doğru gelecek.
Tayfun daha fazlasını istiyor ve alıyor.
Zerg Sting de sıraya giriyor.
Dönüş oğlum karmaya.
Konu gerçekleşiyor ve iki takım
Bu Baron sanki. Yani Galatasaray kötü, yani D P de iyi oynamış ama yani yaptıkları hamleler çok komik.
Giriyorlar mı?
Bu kadar az dengeli savaşlarda da dahil.
Ee, özellikle ilk maçlarını izledik Galatasaray'ın biliyorsunuz.
Duman topu fena haber değil ama işte dağlar kadar
Yine de böyle davranmaları garibime gitti açıkçası.
Bakalım o kapanlara yakalanan oldu.
İşte Corki'nin de late game'i.
Çizdi oraya bu arada Caitlyn. Bakalım kapanlara yakalanan olacak.
Karma'ya, Caitlyn'e bir tane füze tutuyor.
Başına gelenleri görüyoruz.
Oo, köfteye
Artık Gragas'a da vuruyor kral.
Şimdi arkaya kullanıldı ama bu boşa harcamış
Büyük füzesi var galiba şu an. Yok, bir küçük bir büyük var. Aynen. Şimdi büyük füzesi var.
Herhangi bir takip gerçekleşmedi.
Hadi bakalım.
Şimdi Mojito çalmak için bekliyor ama totemin üzerinde bekliyor.
Vur oğlum şuna. Ben ona paket atmıştım mesela.
Mojito
Abi jungler bir kere.
herhangi bir takip
Önüne doğru paket atarsanız şöyle zaten oraya ettiriyor. Şuraya E Q atsa yanarak ölecek zaten. Paketi koy şöyle oğlum.
gerçekleşmedi.
Zaten aşağıda adamlar.
Mojito çalmak için bekliyor ama totemin üzerinde bekliyor. Mojito içeri giremeyebilir. Son perde de açık durumda, Ejder geldi.
Vur oğlum Corki.
Kimya ruhu geldi ve Walking Dead'in on birinci sezonu perde de açık durumda, Ejder
Ornn, of, Ornn herkesi kesti, gördünüz mü?
Aldılar.
<laughs> Ornn garip bir şampiyon.
geldi. Kimya ruhu geldi ve Walking Dead'in on birinci sezonuna hoş geldiniz.
Karma ile Caitlyn'i kesti Ornn.
Bir kere düşürmek yetmeyecek Galatasaray'a rakibe
Paramparça oldular ya. Paketi buraya da saklayınca dördüncü Drake'i de aldılar. Bu oyun zaten bitti mi?
Düşürmeyi başardı mahvolmuş kralın kılıcıyla.
Yani biraz erken mi
Aynen bitiyor.
Üstünlüğü de devam. Öne geç.
Bir fight daha var. Yani artık şansı yok. Late game'de daha güçlü dedik D P'nin draftına.
çalıştığımda yani LeBlanc'ın çok ön
Early game'i korkunç oynadı Galatasaray.
Deniyor yalnız Baron.
ama hiç kolay değil.
Sanki hiç oyunda değillermiş gibiydi ya.
Dört denemedi. Tayfun rakibine müsaade etmedi. Şimdi ocağın çağrısı da gelecek son perdenin ardından.
Yine kullandıkları avantajlar oldu ama.
Crazy Westrat'ın sıçra geliyor Tayfun'dan.
Oo, öyle la.
Tayfun yalnız orada skor alamadı.
Ona girmesi beni şaşırttı. Oo, çok troll hamleler.
İçeri girdi. Umut dışarı çıktı. Altına bu arada tuzak bırakabilecek mi diye baktı. Umut sonra bırakamadı.
D P bir anlık maçı sattı mı?
Crazy en azından Umut'tan skor almaya çalışırken bu arada Umut'tan güzel sıçra geliyor.
Ölebilir, ölebilir. dört item Caitlyn.
Hem Caitlyn ultisinden çıktı hem de takım arkadaşlarına doğru.
Armorsız Corki.
D P sadece.
Tamam, adam akıllı bir fight. Oo, bir dakika.
Önemli miktar görüş koydu.
Unuttum bu Drake'i. Çok hızlı geçti ya da o zaman.
Gereken e, görüşü şu çalıdaki görüş temizleyemediler ama önemli miktar görüşü temizlediler.
Hemen G S base'e forceladıktan sonra D P'yi başlıyorlar ama baronları vardı.
Kapanmasına
Hızlı gelecekler. Bakalım.
beş bin can ormancı yok.
Galatasaray aldı.
Ormancı nerede, gelemedi.
Aldı.
Kimde
Ama Corki ne yapıyor ki? <laughs> Corki'yi izleyin. Drake'e bakmayın. Corki'ye bak.
Kimde kalacak?
Kalacak mı? Mojito'da
Bu
Kimde kalacak?
kalacak mı?
da late game Corki, yapacak hiçbir şey yok.
Mojito'da kalıyor. Belki de ilk kazandığı görev savaşı ama rakibinizin canını biraz azaltmanız lazım.
<clears throat> dört item. Yamultuyor, yamultuyor.
Bu Kadim Ejder, Kadim Ejderha'yı alan Galatasaray.
Evet, güzel maç. Ben e, çok fazla bireysel hata olduğunu düşünüyorum Galatasaray tarafında.
Ejderhayı alana kadar zaten çok fazla hasar buldular üzerlerinde.
D P de çok güzel oynamış. E, gerektiğinde her cevabı vermişler.
Ve ettiler.
bir sıfır oynamışlar. Tebrik ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugünün analiz videosu bu kadar. Öbür videoda görüşmek üzere. Öpüyorum sizleri. Kanala abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Kendinize cici bakın.